I'm waiting for the night, drifting away on the waves of my dreams to another day. I'm standing on a hill and beyond the clouds, the wind's blowing still and catching my doubts.
Kanal otuz beş ekranlarında yeni, yeni bir bilgiyle adım adım tercih özel programıyla bugün de sizlerin karşısındayız. Artık haftanın son günündeyiz ve son tercih özel programıyla sizlerin karşısındayız. Ve bugünkü konuklarımızı sizle, sizlere takdim etmek istiyorum. İzmir Ekonomi Üniversitesi İçmimarlık ve Çevre Tasarımı Bölüm Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Deniz Hasırcı. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ve yine Görsel İletişim Tasarımı Bölüm Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Emre Kurtgözü.
Merhaba.
Hoş geldiniz programımıza.
Merhaba.
Bugün İçmimarlık ve Çevre Tasarımı bölümünü ve Görsel İletişim Tasarımı bölümlerini, bölümünü konuşuyoruz. Ve bugün e, tercih yapacak öğrencilerimiz için artık biz e, son hafta değil de önümüzdeki hafta ile birlikte artık son e, haftaya giriş yapıyoruz ve tercih döneminin artık heyecanı had safhada diyebiliriz. Sizler eğitimciler olarak e, biz e, bugünkü programımıza kadar olan e, programlarımızda, e, programımıza katılan konuklarımızla hep bu konuyu konuştuk. E, ne gibi önerilerde bulunacaksınız tercih yapan öğrencilerimize? Hocam siz başlamak ister misiniz?
Olur. Ee, bize de tabii hafta içinde geçen haftalarda telefonla, e, e-mail yoluyla gelerek çok farklı şekillerde aileler, öğrenciler ulaşıyorlar.
Hı hı.
Ee, bir kısmının kafası çok karışık, bir kısmının kafası çok net.
Hı hı.
Ee, o karışıklık da normal bence. Çok zorlu bir süreçten geçiyor öğrenciler. Bu e, sınav, dershane stresi gerçekten çok zor.
Evet.
Ee, benim önerebileceğim şey gerçekten e, kendi bölümüm için özellikle İç Mimarlık Çevre Tasarımı bölümü.
Hı hı.
E, gerçi her tasarım, tasarım alanları için, e, her tasarım alanı için de söylenebilir. E, bu meslekler sevilmeden yapılacak meslekler değil.
Hı hı.
Gerçekten çok fazla zaman ve enerji e, gidiyor. E, çok uzun saatler çalışmanız gerekebiliyor. Çok e, hayatınızın ciddi bir kısmını e, buna adamanız gerekiyor mesleğinize ve o bir hayat tarzı oluyor aslında hakikaten.
Evet.
Kendinizi ifade ediş şekliniz haline geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla e, birisi söyledi, aileden birisi var önerdi filan diye değil de gerçekten araştırarak, okuyarak, bölümlerin web sayfaları, internet sayfaları şu anda çok zengin.
Hı hı. Hı hı.
Ee, okuldaki tanıtım faaliyetleri, bizim üniversitedeki e, Ta- faaliyetler gerçekten çok yoğun bir şekilde ilerliyor.
Evet.
Mutlaka hocalara ulaşsınlar, öğrencilere, görevli bizim öğrencilerimize ulaşsınlar. Sorsunlar, internet sayfamızı takip etsinler, çıkan yayınları okusunlar. Yani neler yapıyor bu hocalar, kim neler yapmışlar, nasıl işlerde çalışmışlar.
Hı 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 hı.
Onlara bakmalarını ben çok önemli buluyorum. Yani ve hani gerçekten kendilerini yatkın görüyorlar mı? Yani bizde yetenekten ziyade, yetenek çok önemli mutlaka ama yatkınlık e, bana daha önemli geliyor açıkçası.
Bu çok önemli. Hı hı. Yatkınlıktan e, kastınız nedir hocam?
İlgi, ilgi.
İlgiyle ilgili.
Yani e, iç mimarlık için mesela, iç mimarlık dergilerini karıştırmayı seviyor mu? Bu alanda e, okumayı seviyor mu?
Hı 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 hı.
Bir mekana girdiği zaman etrafına bakıyor mu? İşte nasıl bir koltuk, nasıl bir malzeme, e, masa nerede, konum nasıl, burası dar, burası geniş, ışık rahatsız edici filan gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bunlara dikkat ediyor mu? Bu bizim için, yani ben hep şunu söylüyorum, e, çok yetenekli ama tembel bir öğrencidense e, ilgili, yat, yatkınlığı olan, bu konuya motive olan bir öğrenciyi ben her zaman tercih ediyorum. E, motivasyon, ilgi çok daha önemli diye düşünüyorum.
Evet, bu çok önemli. Ve o motivasyon ve ilgiyle e, tercih edecek öğrencilere bu motivasyon ve ilgiye sahiplerse eğer bu bölümü tercih etsinler.
Bu var mı? Onu, evet, kendi içlerinde onu e, bir sınasınlar e, diye düşünüyorum.
Hı hı. Seçecekleri e, çünkü bölüm e, hayatlarının tamamını etkileyecek meslekleri olacak.
Etkileyecek mutlaka. Tabii, tabii.
Bu çok önemli.
Ee, meslek odasına kaydolacaklar, çe- sosyal çevreleri ona göre olacak. Çok farklı bir alan.
Hı hı.
Tabii her mesleğin kendine has e, özellikleri, grupları, sosyal çevreleri, işleri e, var mutlaka.
Hı hı.
Fakat bu tasarım alanlarını ben biraz daha farklı görüyorum.
Hı hı.
Sanat ve tasarımda tam arada duruyoruz biz.
Hı hı.
Fakültenin ismi de Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi.
Hı hı. Hı hı.
Ee, hem sanatsal e, yönü var, hem çok araştırmacı olmak gerekiyor. Yeni malzemeler neler çıktı, işte neyi nasıl kullanabiliriz?
Evet.
Yeni tür mekanlar her gün çıkıyor, yeni mesleklere, yeni e, ihtiyaçlara göre.
Hı hı.
Bunlar, bunları merak ediyor mu ve ilgi gösteriyor mu?
Hı hı.
Bu herhalde şeydir.
Ve her meslek için de seçeceği her bölüm için de aynı şeyler geçerli aslında, değil mi? Ee, her e, hangi bölümü seçecekse sadece iç mimarlık veya görsel e, iletişim tasarımı değil de onun dışında başka bir bölümü seçecekse de aynı şekilde yine araştırma yapması ve o mesleğe olan ilgisini e, göz önünde bulundurması gerekiyor, değil mi hocam?
Tabii, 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 kesinlikle.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Öyle, ben de aşağı yukarı aynı şeyleri söyleyeceğim. Şimdi tasarım bölümleri, tasarım disiplinleri e, sanırım belli bir e, yaşayış ve e, hayata bakış tarzını e, edinmeyi gerektiriyor.
Hı hı. Hı
E, o anlamda sanki biraz e, diğer mesleklerden ayrılıyor gibi. Ee, örneğin bizim mesaimiz yoktur. Yani bir tasarım e, tasarımcının, bu ister görsel iletişim tasarımcısı olsun,
Evet.
Hı hı.
ister e, iç mimarlık ve çevre tasarımından mezun olsun, artık mesaisi olmadığını, bunun bir yaşayış ve hayata bakış e, meselesi olduğunu, buna dair bir kültürü edinmek gerektiğini bilmek gerekiyor. Ben e, deminki yetenek meselesine e, bir ekleme yapacağım. Biz Bizim için önemli olan yetenek değil. Çünkü bu tasarım e, disiplinleri artık e, eskisi gibi birer yetenek konusu olmaktan giderek çıkıyor.
Evet.
Doğru.
E, giderek daha çok bilgiyi edinme, bilgiyi yorumlama ve işleme, sentezleyebilme ile ilgili bilgi yoğun bir meslek haline geliyor.
Hı hı.
Bunun da sebebi tabii ki giderek artan dijitalleşme, enformasyon teknolojilerinin işin içine girmesi.
Hı hı.
E, o bakımdan e, yetenekten ziyade Deniz'in dediği gibi yatkınlık, e, ilgi. E, biz hep şey ayrımı yaparız, bakmak ve görmek arasında bir ayrım yaparız. Hani bakan insan değil, görmeyi bilen insan. Çevresine, ya bu ne demek? Hani bakmak demek, e, algılamak demek sadece.
Evet.
Görmek demek, algıladığınız şeyi yorumlayabilmek, e, eleştirebilmek, e, farkında olabilmek demek. Ve o görsel kültür öyle bir şey.
Hı hı.
Biz görsel kültür anlamında e, ilgisi olan, e, yatkınlığı olan öğrencilerin daha başarılı olacağına inanıyoruz.
Evet, sizin bölümleriniz için bu e, kriterler e, geçerli diyebiliriz. E, diğer bölümler için de yine aynı şekilde e, ilgi çok önemli, araştırmaları çok önemli. Ona göre tercihlerini yapsınlar diyebiliriz buradan öğrencilere, değil mi?
Evet, evet. Araştırma kısmı küçümsenmemeli. Yani e, bu web siteleri e, genellikle hani girilip e, puanlara, kontenjanlara filan bakılıyor.
Hı hı.
Ama aslında web sitesinde inanılmaz bilgi var.
Hı hı.
E, üzerinde çok büyük zaman harcanmış, oraya konulmuş, yazılmış bilgiler var.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bence özellikle web sitelerinde ek olarak şeyi söyleyebilirim. Ders programlarını incelesin öğrenciler.
Programları inceleyip e, derslere baksınlar.
Derslere baksınlar.
Acaba ilgi alanlarına hakikaten uygun mu,
İçeriklerine, sadece isimlerine değil.
Bizim üniversitemizin e, web sitesinde özellikle ders e, programlarında derslerin üzeri tıklandığında detaylı ders programları da çıkıyor.
içeriklerine de.
Hı hı. Ve oradan nasıl bir eğitim alacaklarını, hatta karşılaştırmalı değerlendirmeler de yapabilirler bu sayede.
Çok güzel. Hı.
Bence ders programlarını mutlaka incelesin öğrenciler.
Mutlaka seçmek istedikleri bölümün ders programlarını incelesinler. Sadece puana göre tercih yapılmasın, değil mi? Ee, şöyle bir e, yanlış kanı da var. Puanım yüksek geldi. E, bu puana göre işte şu bölümü tut, e, şu bölümü tercih edeyim. Şu bölüm tutuyor. Aa, öbür bölümü tercih edersem oranınki düşük puanlı. Orayı tercih etmeyeyim diye bir e, yanlış kanı oluştu, oluşabiliyor öğrencilerde.
Ama çok haklısınız ama hayat kararı veriyorlar sonuçta.
Evet.
Hayatları boyunca tabii ki değişebilir ama çok e, tabii e, çok da mümkün olmuyor.
Değil mi? Sadece puana göre tercih yapmamaları gerekiyor.
Belli bir rotaya girdikten sonra alan değiştireyim, meslek değiştireyim çok kolay bir şey değil hakikaten.
Hı hı.
O yüzden o, bu kararı Çok e, bilerek, bilinçli bir şekilde e, vermek lazım.
Evet.
Ben de Aren Hoca'ya katılıyorum. E, internet sayfaları hakikaten çok zengin. E, hocaların da neler yaptığına bakmak, işte neler yazmışlar, nasıl tasarımlar yapmışlar. Öğrenci projeleri var mesela.
Hı hı.
Öğrenciler neler yapmış, stajlar kaç tane, ne kadar çalışıyorlar, nerede çalışıyorlar, nasıl çalışıyorlar.
Evet.
Bütün bunları e, baştan görebilirler, binayı görebilirler. Bence en önemli şeylerden bir tanesi de o.
Evet, bulundukları şehirdeki üniversitelere gidip
Evet, hem
Tabii.
ziyaret edebilirler.
üniversite e, bina hem ziyaret edebilirler hem internet sayfasından görebilirler. Benim söylemek istediğim aslında şuydu, bizim e, iki bin onda açılan çok e, güzel, e, çok donanımlı e, bir binamız var. Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi, fakülte adına yapılmış bir binamız var.
Hı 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 hı.
Bu binada da öğrencilerimiz, hocalarımız çalıştı. Hepimizin söz hakkı oldu. Biz seçtik renkleri, mobilyaları, her, yani hepimiz bir kısmında rol oynadık diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hep birlikte bir açılışını yaptık. Tabii bu çok güzel bir fırsat.
Hı hı.
Öğrencilerin isteklerine göre tas- yönlenmiş, tasarımı yönlenmiş bir bina.
Ve tasarım anlamında da sizler zaten e, bu alanda çalıştığınız için, bu alanda eğitim verdiğiniz için en iyi tasarımı da sizler yaptınız diyebiliriz o zaman.
E, altyapısı. Tabii tabii. Öyle <laughs> umuyoruz. İki hocamız var fakültemizde.
Hı hı.
Onlar öncelikli olarak çalıştılar tabii, Özlem Akın'la Michael Young.
Hı hı.
Onların e, tasarımı, fakat herkesin mutlaka bir e, rolü oldu.
Herkesin çorbada tuzu oldu diyebiliriz.
Ve bir tasarım binası, bir tasarım
O çok
Hı hı.
binasında tasarlanmış bir binada okumak çok önemli.
önemli, evet.
Hı hı.
E, çünkü her gün girdikleri mekanlar, sabahlayacakları bazen mekanlar, stüdyolar.
Evet. Evet.
E, bu büyük bir şans diye düşünüyorum.
Şimdi ben e, iç mimarlık ve çevre tasarımı bölümü diyoruz. E, mekandan bahsettik. Mekan ve çevre ne kadar önemli? Biz dünkü programımızda da endüstriyel e, tasarım ve moda tasarımında aslında çevreleri, çevrenin ve şehirlerin e, dış görünüşü, bir şehrin e, yüzü olmalı, işte her şehir birbirine benzemeye başladı artık dedik.
Hı hı.
E, size sormak istiyorum. Siz şimdi e, iç mimarlık ve çevre tasarımı bölümü olarak e, ne düşünüyorsunuz şu anda? E, bizim e, şehirlerimizin yüzü nasıl, şu andaki konumları nasıl veya gelecekte ne bekliyor bizi?
Hı. E, şimdi tabii kent ölçeğinde çalışmıyoruz biz.
Evet.
E, tasarımı bir skala üzerine e, yerleştirirseniz kentsel e, şehir bölge tasarımı, işte sonra mimarlık, sonra iç mimarlık, sonra endüstriyel tasarım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii ki çakışmalar var, tabii ki örtüşmeler var ama e, ölçeklerde böyle bir büyüme ya da küçülme e, var diyebiliriz. Bu meslek alanları hepsi birbiriyle e, çalışıyor.
Evet, hepsi birbiriyle.
E, yani kent ölçeğinde çok e, net, yani mesleğime dair o anlamda bir şey söylemem çok mümkün olmayabilir. E, fakat şöyle bir şey var tabii, bu bir e, eğitim, bu bir altyapı.
Hı hı.
E, tasarım alanlarındaki altyapı size her neye bakarsanız bakın, e, aynı eleştirel e, bakışı, e, bakışla bakmanızı sağlıyor mutlaka.
Evet.
E, yani isterseniz bir iki boy bir afişe bakın, isterseniz bir kıyafete bakın, isterseniz bir iç mekan olsun e, ya da kentsel ölçekte.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Mutlaka e, kentsel ölçek de sonuçta binalardan, iç mekanlardan oluşan e, bir e, kompozit e, bir yapı.
Hı hı.
Dolayısıyla o kentin içinde hareket ederken, kullanırken e, farklı alanlarını tabii ki eleştirel bir şekilde bakmanızı mesleğinizin altyapısıyla e, sağlıyor mutlaka.
Evet.
E, genel bir şey söylemek çok mümkün değil. Şunlar çok güzel, bunlar çok kötü e, demek çok mümkün değil.
Evet.
Çok fazla kıstas var çünkü tarihi bölümleri var, e, kentlerin restore edilen kısımları var, yeni yapılaşmalar var, e, işte TOKİ var.
Evet. Hı hı.
Hani hepsini tartışmak için e, belki evet uzun uzun e, konuşabiliriz onları.
Uzun uzun zamanlara ihtiyacımız var. Evet.
E, ancak tabii güzel şeyler de yapılmaya e, başlandı. E, mutlaka belediye aracılığıyla biz e, geçen e, seneydi e, ha, e, hava gazı fabrikasında bir toplantı olmuştu tasarımcılarla İzmir'e yönelik ve e, tasarımcılar, hep modacılar, iç mimarlar, mimarlar, şehir bölgeciler, tiyatrocular, çok farklı kişiler bir araya gelip hakikaten e, tasarımı konuştu.
Hı hı. Hı hı.
Kente yönelik neler yapılabilir e, gibi.
Hı hı.
Bu tür girişimleri çok önemli buluyorum. E, ben gerçekten çok önemli.
Evet. Kentler adına.
Kentleri düşünmeye başlamamız ve eleştirel bir şekilde bakmaya başlamamız e, gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Veya kentleri demeyelim, çevremizi <clears throat> diyelim.
Çevremizi. Ve sizin, evet, işte bölümünüze gelecek öğrencileri neler bekliyor?
Biz aynı şeyi öğrencilere söylüyoruz.
Ee, sizin bölümünüzde iç mimarlık ve çevre tasarımını seçecek öğrenciler, şu anda ben iç mimar olmak istiyorum, bu bölümü seçmek istiyorum diyen öğrencileri neler bekliyor hocam?
Hı hı. Ee, İç mimarlık ve çevre tasarımı bölümümüzün ismi. İlk, ilk olarak oradan başlayayım.
Hı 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 hı.
Birçok yerden <laughs> başlayabilirim, oradan başlayayım.
Evet hocam.
Ee, bizim bölümümüzdeki çevre tasarımı kısmı bazen tam net anlaşılmıyor, tam fikir birliğine varılmayabiliyor. Biraz da belki kelime eksikliğinden dolayı orada bir yanlış e, anlama da olabiliyor.
Hı hı.
Çevre tasarımı kısmı bizim peyzajı içermiyor aslında.
Hı hı.
E, veya peyzaj demek değil, içeriyor mutlaka ama peyzaj demek değil. Yani iç mimarlık ve hani peyzaj, binanın çevresinin tasarımı gibi bir anlam çok yaygınca duyuyorum ben.
Hı hı.
Ee, bu değil aslında. Biz çevre dediğimiz zaman iç mekanın çevresinden bahsediyoruz. Onun içinde de iklimlendirme, aydınlatma, yangın kıstasları, e, izolasyon, ses izolasyonu, e, çok farklı konular giriyor mutlaka.
Hı hı. Evet.
E, oradan başlayabiliriz. Yani iç mekan e, odaklı sonuçta bizim mesleğimiz. Ama ister istemez e, diğer tasarım alanlarıyla da demin konuştuğumuz gibi mesela bir mimarla birlikte çalışmak durumundayız.
Hı hı. Evet.
Çünkü mimar dışını tasarlamadan, genel hatlarını tasarlamadan bizim e, girecek bir mekanımız yok.
Hı hı. Evet.
İşimize yapacağımız bir mek- mekan henüz ortaya çıkmamış oluyor. Aynı şekilde peyzaj, e, iç mekanda e, bitkilendirme gerçekten çok çok önemli e, konulardan biri.
Hı hı.
E, dolayısıyla bütün bu alanlar birlikte e, çalışıyor. E, bu dönemde biz mesela iç mekanda bitki kullanımı ile ilgili bir seçmeli ders aldık. Çok farklı seçmeli derslerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
E, onlardan bir, bir tanesi de e, bu mesela.
Hı hı.
E, öğrenciler ne bekliyor? Çok genel anlamda e, söyleyeyim. E, öncelikle fakülte içinde biz birinci sınıfı, belki önceki günlerde de konuşulmuştur bu, bilmiyorum.
Hı hı.
Fakat birinci sınıfta ortak bir eğitimle, tasarım eğitimiyle, temel tasarım eğitimiyle başlanıyor.
Hı hı.
Yani bölümler birlikte iç mimarlık, mimarlık diye ayrılmadan stüdyolarında e, hep birlikte bu dersi alıyorlar.
Hı hı.
Burada tasarımın temellerini öğreniyorlar. Renkler, şekiller, formlar giriyor bunun içine.
Hı hı.
Hacim giriyor, hacimlerin bir araya gelmesi giriyor. Bunlar farklı aydınlatma koşulları altında nasıl görünür, nasıl değişir? Tabii bütün bu konulara yavaş yavaş giriliyor.
Hı hı.
Önce bir temeli oluşuyor birinci sınıfta.
Hı hı.
Ee, ondan sonra yine ortaklıklarımız sürebiliyor. Bazı bölümlerde, birbirine yakın olan bölümlerde, mesela mimarlıkla birlikte aldığımız, endüstriyel tasarımla birlikte e, aldığımız, verdiğimiz dersler e, var yine.
Ortak aldığınız, evet.
Onlar devam ediyor.
Hı hı.
E, ikinci sınıftan itibaren aslında iç mekanı tam anlamında giriyoruz e, diyebilirim. E, bizim tasarım alanlarında genel olarak stüdyodur e, bel kemiği eğitim sisteminin.
Hı hı.
E, yani birçok ders alırsınız, e, malzeme üzerine, renk üzerine, e, evrensel tasarım, engelli için tasarım gibi çok farklı dersler alırsınız. Fakat bütün bunların birleştiği yer e, bir e, stüdyodur. O stüdyoda bir proje üzerinden ortaya çıkar genelde bu derslerin e, sonucu.
Hı hı. Hı hı.
E, temel tasarımla başlayıp ikinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıfta mezuniyet projesiyle de e, tamamlanır. Bu e, stüdyolarda biz ikinci sınıfta konut ve ufak mekanlar, işte müzis, bir geçen seneki <clears throat> projelerimizden mesela bir kültür mekanı e, tasarlatmıştık.
Hı hı.
Daha sonra bir konut, e, üçüncü sınıfta genellikle bir stand ki biraz daha e, Ölçek küçülsün ama çizimde büyüsün.
Hı hı.
E, çünkü ölçek küçüldükçe, iç mekana girdikçe çizim ölçeğiniz biraz daha büyüyor. bir bölü bir, bir bölü iki gibi çizimler yapmaya başlamanız gerekiyor üretim için.
Hı hı.
E, ikinci dönemde yat tasarımı. Çünkü yat da bir iç mekan ama değişken bir mekan.
Hı hı.
Ee, onun da tasarımı tabii çok önemli ve şimdiye kadar iç mimarların yapmadığı, mühendislerin yaptığı e, bir tasarım veya da hakim olduğu bir alan. Ama şimdi şimdi tabii müşterilerin de e, istekleri ve hani dünyada da böyle bir gidişat var. E, yat tasarımı ve karavan tasarımı e, yapıyor öğrenciler.
Hı hı. Çok ilginç.
Seçebiliyorlar hangilerini yapacaklarını, seçebiliyorlar.
İkisinden birini mi seçiyorlar? Hı hı.
E, dördüncü sınıfta ise bitirme projelerinde e, biraz daha sosyal e, bir olguyu el, ele alsınlar istiyoruz e, öğrenciler genellikle. E, kent ölçeğinde İzmir'e yönelik tabii biz, e, mesela yat da oradan çıkıyor e, mutlaka.
Hı hı. Hı hı.
E, İzmir kentinden bir e, bina seçip geçen seneki, bu seneki projelerinden bahsediyorum.
Hı hı.
Onun içini e, bir e, kente artı katacak şekilde e, adaptive reuse diyoruz. Yani tekrar e, işlev kazandırma.
Yani restore etme ile aynı mı?
Restorasyonla tam aynı değil. Restorasyon üzerine de derslerimiz var. O konuda da uzmanlaşabilir öğrencilerimiz ama restorasyondan farklı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü restorasyonda aynı işleri, aynı şeklini korumaya özellikle özen gösteriyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu tekrar işlevlendirmede farklı bir işlev değişebilir tabii.
Orada biraz daha dönüşüm mü oluşuyor? Evet, anladım.
Yeni kendiniz bir konsept getirirsiniz, tutarlı bir şekilde o işlevle birlikte hem estetik hem işlevsel olacak şekilde bir çözüme ulaştırabilirsiniz.
Hı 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 hı. Hı hı. Evet.
Bu tür mekanlar genellikle tasarlatıyoruz öğrencilere. Genellikle mutlaka yerine götürelim öğrencileri istiyoruz. Yani binanın, gerçek bir bina veriyoruz bir kere.
Hı hı.
Ayvalık'a, Kuşadası'na, fark, farklı farklı Çeşme'ye, farklı farklı yerlere götürüp o binayı tanımalarını, hissetmelerini, mekansal, hacimsel olarak algılamalarını istiyoruz.
Hı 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 hı.
Mutlaka yerine gidiyoruz, ölçülerini alıyorlar. Sonra stüdyomuza dönüp e, tasarımına başlıyoruz.
Çok güzel.
E, bu, bu şekilde genellikle stüdyo eğitimimiz böyle.
Harika. Siz baştan itibaren anlattınız e, bölümünüzde e, onları onların karşılaşacağı e, bütün e, uygulama ağırlıklı e, diyebilir miyiz bölümünüze?
E, uygulama tabii mesleğin çok büyük bir e, kısmı.
Mesleğin gereği zaten.
E, fakat okuldaki bütün projelerin uygulanması gibi tabii bir şey çok söz konusu değil.
Hı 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 hı.
Uygulamaya e, yönelik olabilecek projeler ortaya çıkıyor tabii mutlaka.
Evet. Peki e, bölümünüze e, kaç öğrenci alıyorsunuz hocam? Bu seneki kontenjanınız nedir?
altmış öğrenci e, alıyoruz.
Hı hı.
E, on kişi yüzde elli e, burslu, yüzde kırk dört kişi e, normal şekilde, altı kişi de yüzde elli burs e, alıyor.
Burslu. Evet. Evet, o şekilde bir e, dağılım söz konusu.
Öyle, o şekilde bir dağılım var.
Şu anda mevcut e, öğrenciniz, mevcut sayınız nedir?
E, iki yüz kırk civarında olması lazım.
iki yüz kırk öğrenciniz var.
Seneden seneye değişebiliyor. E, o, e, tabii yeni kayıtlarla birlikte değişecektir.
Hı hı.
Ben şu an için, şu andan bahsediyorum.
Hı hı. Peki hocam biz e, geçtiğimiz programlarda da konuştuk. E, bazen e, bölümü seçiyoruz. E, isteyerek seçiyoruz. Bütün araştırmalarımızı yaptık. E, hani bütün e, elimizdeki e, donelerimiz tamam, seçtik bölümü. Ama bölümün içine girdikten sonra bazen bu kadar araştırma yapılmasına rağmen ve bu kadar istenmesine rağmen pişmanlıklar yaşanabiliyor. Neden bu bölümü seçtim, bu bölüm bana göre değilmiş diyenler ki az önce siz dediniz ya, geri dönüşü biraz zor olabiliyor böyle düşündükten sonra.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Böyle karşılaştığınız örnekler var mı öğrencileriniz arasında? Bu bölümü seçmek, seçtim ama pişmanım, keşke başka bölümü seçseydim veya ben bırakıyorum başka bölüme geçmek istiyorum diyen öğrencileriniz oldu mu hiç?
Hı hı. Ee, oluyor arada ee, ama çok farklı alanlara genellikle gitmiyorlar.
Yine benzer disiplinler.
Yani mimarlık ya da endüstriyel tasarım e, gibi, yani bir ölçek büyük demin bahsettiğimiz gibi ya da bir ölçek küçük e, e, benzer alanlara ya da tasarıma has alanlara genellikle gitmeyi tercih edebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Hı.
Oluyor tabii ama çok hani, e, ben çok şaşırdım diyen bir öğrenci, yani hiç böyle bir şey beklemiyordum diyen öğrenci pek olmuyor.
Diyen öğrenci olmadı.
O kadar hani e, genellikle herhalde.
Demek ki seçimlerimiz e, yine de bilinçli seçimler diyebiliriz o zaman.
Evet.
Son senelerde artık öğrencilerimiz e, yapılan rehberlik çalışmalarıyla, üniversitelerde verilen, sizin verdiğiniz tercih masalarında verdiğiniz rehberlik çalışmaları da dahil olmak üzere yapılan çalışmalar demek ki öğrencilerin yaptığı tercihleri biraz daha bilinçli hale getirdi diyebiliriz.
Herhalde. Hı hı. Hı hı. Evet.
Biz kısa bir aranın ardından burada olacağız efendim.